Muğla Kültür Evi'ndeyiz. Muğla Kültür Evi yaklaşık 2 yıl önce sanırım burada inşaat halindeydi. Biz gelmiştik. Bir program daha yapmıştık. Bugün bitmiş hali ve hizmet veriyor şu an. Muğla Belediyesi tarafından yapıldı. Muğla Belediyesi'nin de zaten burada bir sloganı var. Tarihe ışık tutuyoruz. Bir devir kültür evinde canlanıyor. Yani Muğla'nın yerel kültürü burada, bu evin içinde sergileniyor. Muğla'ya tatil amaçlı ve Muğlalılar tarafından da ziyaret ediliyor. Gördüğünüz gibi dışarıdan gelen insanlar da var. Muğlalı insanlar da burada. Hem kafeteryası var. Çay içebiliyor, kahvaltı yapabiliyor. Bu şekilde de hizmet veriyor. İsterseniz şimdi bir sevgili Sabri Kesen kameramanımızla bir evin içinden görüntüler alalım. Ve Muğla'nın eskiden kalmış el işleri ve kültürüne bir bakalım. Evet, ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Çıkardık. Gidiyoruz. Evet, burada evet bir Muğla Efesi var. Kıyafetiyle gördüğünüz gibi. Ve burada Muğla'nın Efesi canlandırılmış. Yan tarafta da yine bir kıyafette, eski kıyafetlerden bir bayan elbisesi kıyafeti görüyoruz. Hemen burada giriyoruz ve salon var burada. Eski Muğla evlerinden.
Bu da Muğla evi olmuş oluyor. Eski ne diyoruz? Baca. Baca mı bu? Baca, eski baca şömine. Burada oturuyorsunuz böyle eski. İşte böyle oturuyoruz böyle. İşte aile bireyleri oturuyor. Burada sohbetler olur. Ondan sonra da yatma çağı geldiğinde herkes kalkıyor. Gidip diğer odalarda yatıyor. Evet, bir odaya daha girdik. Burası da aynı şekilde düzeltilmiş. Burada da Muğla evlerinin sıcaklığını hissedebiliyorsunuz. Yine bir eski güğüm var burada. İşte odunlar konmuş falan. Tarih yaşatılsın diye. Burası da misafir odası. Muğla evine gelen konukların ağırlandığı geniş bir oturma alanı olarak Muğla kültürünün önemli bir parçasıdır diyor elimdeki broşürde. Üst katlarda ise çıkalım üst katlara sevgili kesen. Burada dışarıda bir anı defteri var. 14 19 14 09 2004'te yazılmış. Kıyısında deniz, kalbinde Akdeniz. Eyvallah demeden önce güzel bir, ne bu? Kahvaltı mı ne? Güzel bir kazanır. Okuyamadım vallahi. El yazısıyla yazmış. Yanlış okumuşum. Binlerce teşekkür bağışlayanlara, devam ettirenlere, değerli başkanım size de ayrıca teşekkürler. Tarifsiz duygularla ayrılıyoruz. Sevgilerle kalın. 13.9.2004 Sevcem ve Şener Seven çifti yazmış. Yine burada yabancı bir turist duygu ve düşüncelerini yazmış. Açıyoruz bir sayfada. Evet, burada da yine bir Duygu Avcı görüşlerini yazmış. Üniversiteyi kazanarak bu şehre geldim ve Muğla'nın bu kültür güzelliklerini çok beğendim ve etkilendim. Buraya katkıda bulunan herkesi kutluyorum demiş. Biz arkadaşız Aysel ile Muğla Yüksek Meslek Yüksek Okulu'nu kazanarak kazandık. İyi ki Muğla'yı kazanmışız. Harika bir yer. Bu güzelliklere hayran kaldık. Doğası ayrı bir güzellik, tarihi ayrı bir güzellik. Hep böyle kalması dileğiyle denmiş. O da burada da yine konuklar evi dolaşıyor. Efendim sizi tanıyalım.
Biz Bursa'dan geliyoruz. Marmaris'e, Datça'ya geçiyoruz da geçerken görelim dedik. Bu kültür evine bir dakika arkadaşım daha bu müzecidir, meraklıdır.
Evet. Nasıl buldunuz?
Siz Muğla Muğla
Biz bölgesel televizyoncuyuz. Program çekiyoruz şu an Devri Alem diye. Benim yaptığım bir program.
gayet güzel bir çalışma yapmış Muğla Belediyesi. Tebrik etmek lazım. Yani kültür değerlerimize sahip çıkan
Ender belediyelerden.
ender belediyelerden birisi.
Nasıl dolaştınız? Beğendiniz mi evi? Sizce eksiği falan var mı? Madem müzecisiniz.
Gayet güzel, güzel, güzel. Güzel yapmışlar. Ellerine sağlık yapanlara. Herhalde bizim meslektaşların da katkısı olmuştur çalışmalarda. Kurul kararıyla falan herhalde projeleri falan kurul yapmıştır. Bölge kurulu. Gayet güzel olmuş. Aslında orijinine uygun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sevgili Sabri Kesen bu ara hem rahatsız dişinden hem de bir dolaydan da evlilik hazırlığı içinde. Gerçi kışın nişanlanıyormuş ama bu evlerde de güzel aşklar, güzel şiirler, güzel türküler söylenmiş midir acaba sevgili Kesen? Evet, çıkıyoruz yukarıya doğru. İkinci kata çıkıyoruz. Burada bir ayna var. Salih Sivri tarafından emanet olarak verilmiş. Eski bir ayna sanırım burada. Burada yine bir eski şeyler var. Bak gel bakayım burada. Bunları görüntülemen lazım. Kahve değirmeni var bak burada. Maşraba var. Ne var? Kavaklı çakmak var burada. Bak eski Ali Rıza İnan tarafından bağışlanmış. Çıkıyoruz yukarıya. Burada da yine aşağıda gördüğümüz gibi bir oturma alanı var. Yine bir ayna Salih Zivri tarafından emanet olana verilmiş. Eski etrafı bakırla sanırım işlenmiş. Burada bir soba var. Canan Ekinci olarak kültür evinde sergilenmek için verilmiş. Burada en çok benim hoşuma giden, küçüklüğümden bilirim. Bu minderdeki şekiller neyle işleniyor? Neydi o? Mille işlenerek yapılan bir şey. Bu Anadolu'da ve bizim Karadeniz'de de sık sık köy evlerinde görebilirsiniz. Muğlalılar da demek ki bunlara ilgi görüyormuş Muğlalı bayanlar. Eski bir oturma masası. Sandalyeler var eskiden yine kalma. İşte bu eski dolaplar. Eski vitrinli dolaplar. Şimdi yenileri çok farklı, büyük ama eskiden böyleydi tabi. Ninemizin kızlık zamanında. Yine bir Efe kızı var burada.
İşte yine <laughs> odamıza <laughs> Efe kızı değil mi? Köy, Muğla köylülerin o zaman tarihte giydiği elbise, öyle değil mi? Kıyafet değil mi abi? Yani toparlamaya çalışıyoruz. Pek bilgimiz yok Muğla tarihiyle ilgili ama okuyoruz, araştırıyoruz, geziyoruz, biz de görüyoruz. İşte burada da yine oturma yeri var. Böyle oturuyoruz. Haydi bismillah. Oturduk. İşte eski sini derler bizim oralarda buna. Sini değil mi abi bu? Gel abi şöyle bana biraz dışarıdan da olsa girme görüntüye yardımcı ol. Tamam abi. <laughs> Sini var. İşte çaydanlık var. İşte su doldurulan şey. Ne abi bunun ismi? Sufari mi? <laughs> Sufari. <laughs> Neyse. O gördüğünüzden var işte diyelim. Öyle oturuyoruz burada. Burada eski sohbetler, eski televizyonun, radyonun olmadığı dönemlerde insanlar gaz lambalarıyla, işte o dönemin ışıklarıyla sohbetler, muhabbetler olurdu. Ama şimdi gelişen teknolojiye artık eski misafirlikler, eski ortamlar kalmadı. Programımızda Ramazan ayında yayınlanacağı için de eski Ramazan günleri de kalmadı. Şimdi her şey komşuluğa gitseniz bile televizyon izlemek zorundasınız. Muhabbet yok, sohbet yok gibi dedikten sonra gidiyoruz. Senin sevgili kameramanın şeyini bozacağız ama o da oturmuştu. Evet Sabri Bey, gidiyoruz. Yan odaya gidiyoruz. Bu Efe kıyafeti değil mi şimdi kızı? <laughs> Evet, burası Sultan Ana'nın evi, odası herhalde sanırım. Yine burada el yapması işleme bir tablo var. Zuhal Erdem tarafından bağışlanmış. Alimlerle sohbet etmek laf ve mercan incidir. Cahillerle konuşmak sonunda can incitir demiş şair. Güzel söylemiş. Burada da yine eski hey gidi günler hey. Ninemin kızlık zamandaki dolaplar. Mimar Fatih Özkaya tarafından bağışlanmış. Bu kültür evinde sergilensin diye kendilerinden Allah razı olsun diyoruz. Muğla kültürünün bir araya toplanmasında katkıda bulunanlara. Yine burada eskiden ilk çok eski bardakların çıktığı zaman da bu bardaklar o zamanın meşhurdu sanırım. Renkli böyle boyalı bardaklar. Burada su bardağı Bayram Atasever tarafından emanet olarak verilmiş. Kırılırsa yerine bulamazlar bak. Yine burada yine işte aynalı bir Ne diyor buna Sabri Bey? Dolap mı? Dolapmış. Aynalı bir dolap, eski bir komodiniymiş. İşte burada bir beşik var bakın. Eski beşiklerden böyle çocuklar sallansın, büyüsün, iyi büyüsün diye böyle. Burada bir sandık var. Yine evin hanımının eşyalarının işte topladığı, biriktirdiği işte cemberler var. Cemberimde gül oya, gülemedim doya doya. İşleme hep elle, mille örülmüş olan bunlar. Sandık da Şadi Aslan tarafından emaneten olan verilmiş. Bak sandıkta bak gözden kaçan bir nokta vardı. Son anda fark ettim. Burada Osmanlı arması var. İşte eski bayrağımız. Osmanlı bayrağından kalan şeyler. Sandık demek ki ta Osmanlı döneminden kalma bir sandık. Gerçekten de tarihi bir özelliği var. Evet, bir odaya daha geçtik. İkinci odaya daha geçtik. Burada da büfe var burada. Büfe. Kolonya şişesi var. Kur'an-ı Kerim var. Zuhal Erdem tarafından bağışlanmış. Ve eski yazan bir kitap defter var ama ne yazdığını bilmiyoruz tabi. Şam'dan var. Merhum Ayşe Nalbantoğlu'na ait olup eşi Lütfü Nalbantoğlu tarafından emaneten verilmiş. Eski radyo var burada. Çok eski radyo. Ajans dinlerdi ondan büyüklerimiz zamanında. Evet, yine burada da bir oturma alanı yaratılmış. Benim en çok hoşuma giden çok eski resimlerdir mesela. Eski resimlere bakmak çok hoşuma gider. Burada da Allah rahmet eylesin, ölmüşlerdir. Celal Onay, Mahmut Şerefli ev sahibi, yani evin sahibiymiş. Ortadaki Mahmut Şerefli bu evin sahibi. Necip Şerefli var bir de orada. Sanırım kardeşi veya akrabası. Avukat Necip Mümtaz Şerefli tarafından kültür evine armağan edilmiştir. Şerefli aileleri de Muğla'nın büyük ailelerinden birisi. Yine burada bir ütü var. Çok eski zamandan kalma bir ütü. Kömürle çalışan ütüler bunlar. Kömür içine konup sanırım ısıtılıp öyle ütü yapılıyordu. Evet, başka bir tarafa daha geçelim. Bu odamızı tanıttıktan sonra. Evet, burada bir duvar saati var. Bak, atlıyorduk. Son anda fark ettim. Evde gerçekten güzel eserler olunca insan hangisini göstereceğini merak şey yapamıyoruz tabi. Saatten de bir görüntü alırsak çok eski.
Saatlerimizden. Buradan gidiyoruz. Daha bunun katı yok herhalde, değil mi? Bu kadar. Burası bu kadar. Bir de bodrum katı var değil mi? Eskiden yapılmış. O zamanlar sanırım evin hizmetkarları veya onlar konuklarmış. İşte Muğla Kültür Evi'ndeydik. Kısa bir tanıtalım dedik. Acele oldu. Altyapısız bir program oldu ama size bu evin içinde olanları, Muğla'nın kültür özelliklerini taşıyan birkaç parça şey de olsa göstermeye çalıştık. İnelim aşağı. Belki aşağılarda belki bir şeyler yakalarsak devam ettiririz. Ettiremesek Muğla Kültür Evi'nden gösterebileceklerimiz bu kadar.